Herkese merhaba, ben İrem. E-Ticaret Türkiye'ye hoş geldiniz. Her seferinde aynı tonla, aynı coşkuyla, <laughs> aynı neşeyle başlayalım. Bugün size dropshipping'te ürünlerinizi seçerken dikkat etmeniz gereken bazı küçük noktalardan bahsedeceğim. Daha önce dropshipping ile ilgili, dropshipping'in ne olduğu ile ilgili bir videomuz var kanalımızda. Eğer isterseniz onu da o şeyleri nereye koyuyorsunuz? Burada çıkan e, linkten ulaşabilirsiniz. Şimdilik, e, şimdilik değil. Şimdi dropshipping'te hangi ürünü... Ne alakası var? <laughs> Şimdilik dropshipping'te ürün seçmek... Şimdilik dropshipping'te ürün seçiminde... Abi... Şimdilik dropshipping'te ürün seçerken nelere dikkat etmelisiniz? Bunlardan konuşacağız. İlk olarak bahsetmek istediğim şey trendleri takip etmek ve trendler doğrultusunda ürünlerinizi seçmek. Daha önce ürünü nasıl seçersinizle ilgili çok kısa bir zaman önce bir video yayınlamıştık. Ona da şuradan gidebilirsiniz. Yine aynı şekilde trendleri takip etmek derken aslında orada olabildiğince detaylı bir şekilde açıklıyoruz. Ama burada da yine ben bahsetmek istiyorum. Belli başlı değişiklikler oluyor sürekli. E-ticaret alanında, ürünlerle ilgili, işte pazar yerlerinde veya web sitelerinde, dijital pazarlama alanında. Alan çok geniş ve kendi içinde sürekli dinamik, sürekli değişen bir alan olduğu için ürünler de haliyle sürekli değişiyorlar. Trendler değişiyor, gündem değişiyor. Bu gibi gelişmeleri takip ederek yeni ürünler piyasaya çıkartırken veya yeni bir girişime atlarken o trendler doğrultusunda ürünler çıkartmak ve müşterilere onları sunmak çok çok daha mantıklı. O yüzden bu noktada işte o videoda da bahsettiğimiz gibi Google Trends'lerden yararlanabilirsiniz. Belli başlı bazı ücretli uygulamalar var. Onlardan yararlanabilirsiniz. Veya sosyal medyayı aktif kullanıyorsanız, sosyal medyada da satış yapıyorsanız orası da aslında sizin için olabildiğince dinamik ve trendleri takip edebileceğiniz bir nokta. Oradan da yine aynı şekilde trendler nelermiş, yeni gündemde neler var. En, en basitinden mesela enf- influencerlar diyecektim. <laughs> En basitinden mesela influencerlar bile o marketi, o pazarı aslında domine ediyorlar şu anda, yönetiyorlar. İşte onlar neler kullanıyorlar, yeni gündemde neler var onları takip edip ürünlerinizi bu doğrultuda seçebilirsiniz. Aklınızda olsun. İkinci olarak bahsetmek istediğim konu markalı ve lisanslı ürünlerden olabildiğince uzak durun. O isim, işte o markanın içerisinde o üründe ne varsa eğer o markaya ait, işte lisansı olur vesaire olur. Bu gibi haklar tamamen o markaya has olduğu için ileride bu sizin karşınıza çıktığında markayla yüz yüze gelebilirsiniz ve ciddi cezalara tabi tutulabilirsiniz. O yüzden bu noktada ilk aşamada olabildiğince markalı ürünlerden uzak durmak çok çok daha sağlıklı ki daha iyi yol alabilirsiniz. Üçüncü olarak bahsetmek istediğim konu maliyeti düşük ürünlerle başlamak. Aslında şunu demek istiyorum. Eğer reklam bütçeniz kısıtlıysa ilk aşamada, eğer bu işe yeni atılıyorsanız Düşük bütçeli ürünlerle başlamak, düşük maliyetli ürünlerle başlamak çok çok daha sağlıklı. Yüksek fiyatlı bir ürünü satabilmek için yapmanız gereken reklam harcamaları da çok fazla olacak. E haliyle ilk aşamada daha da yeni sektöre atılıyorken bu gibi bir masrafın altında kalmak çok iyi olmayabilir ya da e, öngördüğünüz gibi ilerlemeyebilir bir şeyler. O yüzden daha böyle düşük maliyetli ürünlerle başlayıp daha kararlı adımlar aldığınızda ileride çok daha iyi gelirler kazanıp daha iyi bir kar marjına, daha yüksek kar marjına ulaşabilirsiniz. Haliyle bir süre sonra daha yüksek maliyetli ürünler e, alıp onları da daha yüksek reklam harcamalarıyla müşterilerinize sunabilirsiniz. Ayrıca alternatif tedarikçilerinizin olması da ilk aşamada dropshipping için çok çok sağlıklı. Çünkü sektörün nasıl olduğunu bilmiyorsunuz. O tedarikçiyle ne kadar süre devam edebileceğinizi bilmiyorsunuz. İleride bir anlaşmazlık çıkar mı? İşte ürünlerin maliyetleriyle ilgili belki bir problem olur, kargolama ile ilgili bir problem olur. Ve dropshipping'de şöyle bir şey olduğu için hani müşteriyle teması siz kuruyorsunuz ama ürünlerin herhangi bir stok takibini, kargolamasını, kutulamasını vesaire hiçbir şeyi siz yapmadığınız için o stok takibi gecikebiliyor. Müşteri size ulaşıyor. Hani bu durumda siz suçlu oluyorsunuz haliyle. O yüzden bu noktada tedarikçinizle çok iyi anlaşmalı, tedarikçinizi çok çok iyi araştırmalı ve eğer bir problemle karşılaşırsanız yedekte alternatif bazı tedarikçilerinizin olması lazım. O yüzden ilk aşamada olabildiğince sağlam bir tedarikçi araştırması yapıp güvenebileceğiniz birini seçmek, eğer ileride karşı problemle karşılaşırsanız alternatif bir tedarikçiyle çalışmak çok çok daha sağlıklı olur. Son olarak bahsetmek istediğim şey de verilerinizi sürekli analiz etmek ve onlar doğrultusunda belli başlı bazı reklam harcamaları yapmak ve ürünlerinizi ona göre piyasaya sürmek, ona göre ürünlerinizi seçmek. Eğer bir süredir bu işin içindeyseniz, eğer başka ürünleri satmışsanız ve yeni ürünler satacaksanız artık veya o ürünü artık devam ettirecekseniz, piyasa çok hızlı değiştiği için hep sattığınız ve yüksek kazançlar sağladığınız bir üründen artık o kadar da eskisi kadar kazanç sağlayamayabilirsiniz veya yeni çıkaracağınız bir ürün hiç beklentinizi karşılamayabilir. Bu gibi problemlerle karşılaşmamak için hangisinden daha iyi satış yapabilmişsiniz? Bu gibi verileri analiz ettiğinizde kendinize bir yol haritası çizebilir ve bu doğrultuda daha kararlı adımlar atabilirsiniz. Ve haliyle müşterilerinizin aslında hoşuna giden, ilgisini çeken ve satın almak istediği ürünleri piyasaya sürmüş olursunuz. Paranıza para dememiş olursunuz. <laughs> Yani ben olsam öyle derdim. Konumuzun bugünlük burada sonuna geldik. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Beğendiyseniz beğene basmayı, kanala hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Geçmiş videolarımıza YouTube kanalımızdan ulaşabilir. Aynı zamanda sosyal medya hesaplarımızdan da aktif paylaşımlarımızı takip edebilirsiniz. Tekrar teşekkür ediyorum. E-Ticaret Türkiye'den hepinize görüşmek üzere. Gönderileriniz ne kadar görüntülenmiş ya da ne kadar paylaşılmış ya da işte takipçilerinizden ne kadar geri dönüş almış, size ne kadar yeni takipçi kazandırmış. Bu gibi şeyleri gözlemleyebilirsiniz analizlerinize bakarak.